Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir videoyla beraberiz. Soğanlı yumurta yapacağım. Kıymalı soğanlı yumurtayı kıyma kadar olmasa da ince ince doğrayacağım onu. Siz de yaparsanız beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu arada yine de böyle video böyle doğrarken boş kalmama açısından hem de muhabbet etmiş olayım. Şu kombi de biraz fazla gürültü yapmaya başladı. Onun fanını da temizlemek gerekiyor. Bir ara onu da gösteririm. Ve yakında bu Bağkur konusunda vergi, içerik üreticileri vergisi ve Bağkur konusunda video yapacağım. Ben hiç sosyal güvencem olmadığı için ve başlangıçta olmadığında, yani şu zamanda başlatıp da devam ettirmek istemediğim için Bağkur'u istemiyorum. Bu konuda CİMER'e yazdım. Cevap geldi. İsteğe bağlı değil. Muhakkak Bağkur olmak gerekiyor. Eğer sosyal güvencesi yoksa, emekli değilse, çalışmıyorsa, hiçbir güvence yoksa Bağkur direkt ticari kazanç sayıldığı için daha önceki gibi Bağkur olmak durumunda. Ancak buradaki kolaylık muhasebeci tutmayı, vergi, damga, pul, defter tutma, birçok şey var. Onların teferruatlarını öğrenmemiştim zaten ama onlardan kurtulmuş oluyoruz.
Ve %15'ini banka kesecek. Biz uğraşmamış olacağız. O bir kolaylıktır. Ama bu Bağkur için de bir çare üretmeleri lazım. Bunun için talep oluşturmamız gerekiyor. Daha önceden yaptığımız gibi ben yazmıştım, böyle olsun, bankalar kessin, bize kolaylık olsun diye. Aşağı yukarı benzer bir şey oldu. Bu Bağkur konusunda da en azından isteğe bağlı. İsteyen öder, istemeyen de ödememesi, belli bir gelir düzeyine kadar aynı şekilde şu muaf olma, muafiyet olma şeyi geçerli olan herkese Bağkur'u da mecbur etmemesi gerekiyor. Bu konuda da bir düzenleme muhakkak gerekiyor. Bu konuyu ise dillendirmemiz gerekiyor. Biz kendi isteklerimizi kendimiz söylemezsek birileri bizim namımıza, bizim için öncelik yapmaz. Bilgileri dahilinde olmaz. Sorunları tam anlatamazsak zaten bu şekilde kalır ve güç duruma düşeriz. Herkes ya eşini ya oğlunu bir şekilde halledebilir ama ben o işlere kalmasını istemiyorum. Yani ben niye kendi üstüme yapmam varken eşimin üstüne yapmak zorunda kalayım? O yüzden eşim çalıştığı için, sosyal güvencesi olduğu için onun üstüne yaparak orada da o konuda da bir araştırma yapacağım. Mesela gelir düzeyi yükseldiği için orada kesilmeyen vergi, onda da bir vergi kesintisi artışı olabilir mi diye bir soruşturmam gerekiyor. Çok fazla etkilemese de sonuçta geliri artacağı için normal maaşındaki vergi asgari ücretten yüksek olacağından o vergi ekleme matrah yükseleceği için o etkiler mi etkilemez mi? Etkilese de çok fazla bir vergi olacağını düşünmüyorum. Zaten %15 kesileceği için diğer tarafta etki edecek mi? Onu da sormak lazım. Sonuçta bu vergisi ödenerek geldiği için yine de diğer maaşına da bir ekstra vergi kesintisi olması adaletli olmaz, doğru da olmaz. Bu konuda da bir soruşturma yapmam lazım.
Etlerimi doğradım. Şu elimi de bardakla kesmiştim. Kusura bakmayın. Bantı çıkarttım şimdi. Biraz hava alsın diye. Şunu tavaya koyup önce bunu pişireceğim. Burada pişerken ben bir taraftan soğanı doğrayacağım. Şöyle oldukça büyük boy bir soğanı soyuyorum. Bunu robottan da geçirebilirsiniz. Şu şekilde. Oldukça ince doğrayacağım. Üç parça haline getireyim. Büyük büyük olunca biraz kesmek. Ben bu böyle arasını da alıyorum. Uzun uzun doğramıyorum çünkü kıymayı ince doğradığım için bunu da yemeklik doğruyorum. Çok ince olması için de uğraşmıyorum. Eğer ince olmasını istiyorsanız robottan geçirebilirsiniz. İstersen bol soğanlı da yapabilirsiniz. Bu benim için bu yeterli bir soğan. Şu an biberle, kapya biberi onlar yok. Kar kış, kar yağıyor. Dışarıda zaten çok pahalı. Onu kullanmayacağım. Sade soğanla yapacağım. Kıymalar pişti ve soğanları da atıyoruz. Salça da kullanacağım.
Evet, soğanlar da kavruldu. Et de pişti. Şimdi salça atacağım. Bir kaşık kadar yeterli. Malzemeler çok fazla yok. Ben salçayı açmak için biraz su atacağım. Et kavrulmuş olduğu için haşlanmış tadı vermez. Su attım ama hem pişmesine yardımcı olur hem haşlanmış tadı olmaz. Eti zaten kavurduğum için. Baharatlarını da atıyorum. Biraz kimyon. Her zaman atıyorum ben. Neredeyse her yemeğe atıyorum. Çok az karabiber. Kekiğim bitti. Geç top kekik vardı ama şimdi biraz da pul biber atıyorum. Biraz pul biberini fazla atıyorum. Ben bu yağla kavrulsun istiyorum. O yüzden şimdi attım baharatlarını. Biraz sonra yumurtasını kıracağım. Eğer rafada yumurta gibi tat vermesini istiyorsanız burası biraz sulu gibi bırakın. Yoksa iyice suyu çekildikten sonra yumurtayı kıralım. Evet, bu salça da pişti. Çok fazla gerek yok. Şimdi yeterince yağ var. 4 kişiyiz. 4 tane yumurta kıracağım.
Altını kısıyoruz. Yavaş yavaş pişecek. Şu yumurtalara da tuz atıyoruz. Kendine yetecek kadar. Şöyle o kapak uymuyor. Büyük bir kapak lazım. Öyle eder. Kapatmış olduk. Tamamen kısık ateşte olması gerekiyor. Bu şekilde içi ister bandırmalık isterse pişmiş dağıtırsanız da olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Tadım yapacak mısın? Gurmelik yapacak mısın?
Yaparım.
Yap. Ye bakayım. Çeviriyorum sana. Bandır bakayım. Güzel mi?
Bayağı güzel.
Beğendin yani.
Harika.
Onaylıyorsun.